Merhabalar dostlarım. Bugün sizlere devlet atamaları ile ilgili bir video çekmek istedim. Hem kendi şahsi tecrübelerimi aktarmak istiyorum hem de sizin sorduğunuz soruları cevaplamak istiyorum. Başlayalım. Şöyle arkadaşlar, ben şu ana kadar özel sektördeyken 4-5 yer gezmişimdir. Hiçbir zaman aslında istediğimi bulamadım ve rahatsız olduğum belli başlı konular vardı. Bunun başında çok genç gözüküyorsunuz lafları ve işimi iyi yapmaya çalışmama rağmen genç olduğun için senin sürekli bir mağduriyete uğraman. Yani işlem süresi uzursa hoca uğraşıyor yerine hoca genç, tecrübesiz. Eğer az uğraşırsan da zaten o iş çok olmuyor. Bu tarz söylemler beni hep rahatsız ettiği için bir devlete kaçış süreci başladı benim için. Ve üzerine tabii maaşların durumu da pek iç açıcı değildi özelde. Bir de şunu öngördüm arkadaşlar. Gitgide daha zor, daha kötü şartlar, koşullar bizim diş hekimleri için oluşacaktı. Bundan dolayı 3-4 günlük bir araştırma sürecine girdim. Bu 3-4 günlük araştırma sürecinde bir Telegram kanalı vardı. Bu Telegram kanalında atamaların kaç kişi atanmış, pardon kaç kişilik kontenjan açılmış, kaç kişi atanmış diye bir liste gördüm. Tamamen tesadüf üzerine gördüm bu listeyi ben. Eskiden Atamalar diye bir Telegram grubu vardı. Şu an bu Telegram grubu kapandı. Buradan arkadaşlar 3-4 gün boyunca bunun üzerinde ders çalışır gibi çalıştım ve şu sonuçlara vardım. Mesela çok fazla kişi açılınca, 5 kişi açılınca oraya çok fazla bir başvuru oluyor ve yüzdesel olarak sizin oraya çıkma ihtimaliniz düşüyor. Atıyorum 5 kişilik yere 50 kişi başvurursa %10 ama 1 kişilik kontenjan açılmış bir yere 3 kişi başvurursa sizin oraya atanma ihtimaliniz %33. Yani birinci çıkarımım şuydu. Çok kontenjan açılan yerlere başvurmamak. İkinci çıkarımım arkadaşlar, belli başlı bölgeler var. Özellikle mesela İstanbul gibi, Antalya gibi, İzmir gibi, ne bileyim Bursa, Balıkesir gibi, Eskişehir gibi. Böyle yerler çok zor. Yani İstanbul özellikle çok zor. Ben ilk 3 atamamda İstanbul yazmıştım ve bundan haberim olmadığı için, belki bu dokümandan haberim olmasaydı İstanbul yazmaya ve atanamamaya devam edecektim. Şöyle birkaç şehir geçti aklımdan. Bunlar hatırladığım kadarıyla Kastamonu, Zonguldak, Kırklareli ve Gümüşhane. Ben şunu baz aldım. Yani burayı kimse yazmasın. Özellikle mesela gezilecek yerleri olmayan yerleri kızlar yazmaz diye düşündüm. Yani buraya bir kıza gelsen desen ki 200.000 TL teklif edeyim burada kal. Kabul etmez kolay kolay diye düşünüyorum. Çünkü sosyal imkan sıfır. Belli başlı parametreler var. Yani insan hayatı bu, insan hayatında sadece olay maaş ya da devlete atanmak değil. Bir erkek için bu olabilir ama mesela kızlar için bunun olduğunu düşünmedim ben. Ya kızlar bu tarz yerleri yazmaz diye düşündüm. Bu benim tamamen şahsi fikrimdi. Yani mesela dedim ki kızların %50'sini elerim ben zaten dedim yani. Buraya herhangi bir kız yazma çünkü sosyal olanaklar sıfır. Dağın taşın arasında. Ama ben yeter ki atanayım. Ben burada 2 sene kalırım, 3 sene kalırım. Sonra iller arasında şey yaparım dedim kendimce. Geçiş yaparım dedim. En azından yaşım büyüyene kadar bir yerlerde çalışırım yani. Stabil bir şekilde kalırım. Tipim birazcık daha gelişene kadar. Onun haricinde ne dedik? Az olan kontenjanlardan bahsettik. Belli başlı yerlerden bahsettik. Yani ben ata çıksın da neresi olursa olsun dedim yani. Sonlara doğru tabii doğuyu falan da yazdım ama ilk başlara doğuyu yazmak istemedim çok fazla. Üçüncüsü arkadaşlar, ağız diş sağlığı merkezleri ve ilçe devlet hastaneleri. Şimdi ADSM'lerde katsayılar bir tık daha yüksek ve merkezde oluyorlar. Genelde daha güzel yerlerde oluyorlar. İlçe devletler daha periferde oluyor arkadaşlar ve maaşın daha az orada kazanıldığını düşündüm ilçe devlette. O zamanlar çok bir bilgim yok tabii bu olaylar hakkında. Ve bundan dolayı dedim ki insanlar ADSM'leri daha çok tercih eder dedim. Ve ben ilçe devlet yazayım dedim kendimce. Yani burada mesela merkezde daha fazla kontenjan açılmıştı galiba. Hatta hatırlamıyorum tamam da. Neyse ben özellikle ilçe devlet hastanelerini yazdım. Bir kişilik yer vardı mesela burada. Dördüncü atamamdı. Ne dedik? ADSM yerine ilçe devlet hastanesini yazma düşüncesi. Bu üçüncü düşüncemdi. Dördüncü düşüncem ne olsun? Bunların hepsini bir derleme şeklinde yaptık. Kızların yazmayacağı yerler. Sosyal olanakların en zayıf olduğu yerler. Yani yazabileceğiniz en kötü yer yazmak. Yani eğer olasılığınız, ihtimaliniz artacak olursa. YouTube'dan gittim baktım, daha önce terör olaylarıyla haber çıkmış. Daha önce dağlardan taşlar düşmüş. Bilmem ne trafik kazaları mı olmuş. Zaten bura hakkında daha önceden böyle bir karalama kampanyası gibi bir şeye başlamış yani. Gümüşhane Kürtün. Şu an bir kontenjan açıldı bu arada. Neyse sorularda zaten var.
Benim anlatmak istediğim bu kadar. Yani gelecekte daha kötü olma ihtimaline karşı ve bunu öngördüğüm. Ben artık dedim ki ne olursa olsun, neresi olursa olsun ben atanmalıyım. Yani neresi çıkarsa orayı yazmalıyım. Hatta benim ailem hiç istemedi. Ben ailem uyurken gece kalktım da kesinleştirdim bu atamayı birinci sıraya. Sonra kısmet oldu, atandım arkadaşlar. Gelelim şimdi sizin sorularınıza. Bir, mesela atandık ama gitmek istemedim, bir yaptırımı var mı? Evet arkadaşlar, yaptırım var bildiğim kadarıyla. Mesela atıyorum bilmem bir sene gibi bir tekrardan atamaya katılamama gibi bir yaptırımı var diye biliyorum. Şu an tam net yılını hatırlamıyorum ama bu tarz bir şey var diye hatırlıyorum. 2. İlk yazdığınız yere mi atandınız? Evet, ilk yazdığım yere atandım. Birinci yer. Zaten ilkin haricinde arkadaşlar bir atamanın çok önemi yok diyebilirim. Hatta belki %0'dır yani ikinci şey. Belki geçmişte çok nadir olabilir ama mesela son atamada ikinci olarak giren hiçbir insan yoksa eğer, çünkü her yeri birinci sıra yazıyorlar. Her yeri birinci sıra yazdıkları için hiç ikinci sıralara yer gelmiyor. Yani %0 da diyebiliriz ikinciye. Siz ilk iki yazın, diğerlerinin hiçbir önemi yok da diyelim size. Üçüncü, bir de sizin bulunduğunuz hastanede kontenjan var. Kısaca bahsedebilir misiniz? Arkadaşlar ortalama 20-25 hasta bakıyorum şu an diyeyim. Proteze başlayacağız inşallah. Dolaplar falan yenilendi. Başhekimimiz şu an, yönetim kadrosu şu ana kadar çok iyiydi. Bir dediğimiz iki olmuyor. Güzel şeyler yaptık şu ana kadar. Benim odam büyüktü. Odayı böldük. İkinci bir hekim kontenjanı açtırdık. Protez başlama gibi bir hedefimiz var. İkinci hekim geldiği zaman işte ihaleler falan alınacak. Şu an için şartlarım böyle. Ben memnunum. 4 atandıktan sonra görev yerim 4 atandıktan sonra görev yerimize gitmezsek hekim DUS'unda yerleşebiliyor muyuz? Bunu ya arkadaşlar şöyle, burada daha önceden görevlendirmeli bir tane arkadaş geldi ve DUS'u kazanmış. DUS'u kazanma sürecinde onaylanma süreci falan var ya, şey oluyor. Mesela 2-3 ay çalışıyorsun, 4 ay çalışıyorsun, sonra gidiyorsun üniversiteye şeye gidiyorsun, asistanlığa başlıyorsun. Hani atandım ama gitmeyeyim gibi bir durum olmuyor zaten. 5. Mezun olduktan sonra genel olarak süreç nasıl ilerliyor? Bu devlet atamaları ile ilgili bir soru değil. Çok fazla. Ondan dolayı geçiyorum. Yani özelde giriyorsun ya da uzmanlığa çalışıyorlar bir sene. Hiç girmeyip.
Ya da devlete atanıyorsun işte. 6. Küçük yerleri yazan az olur, gelme şansı fazla düşüncesi mi yoksa çok alım yapan yerler yazmak mı? Şahsi fikrim ve istatistiklerden çıkardığım küçük yerleri yazmak daha mantıklı arkadaşlar. Tek kurşunluk yerleri yazmak daha mantıklı. Tek bir kontenjan olan yerleri. Periferi, yazılmayacak yerleri, sosyal imkanın az olan yerleri. YouTube'dan araştırın bakın. Google'dan araştırın bakın. Kötü olan yerleri yazmaya çalışın ya. Basitçe bu. Yani kalkıp İstanbul'a, Antalya'ya yazma yani. Varmış belki 150-200 kişi yazıyor ya. 3-5 kontenjanlık ya da bir kontenjanlık yere. Orada burada, İstanbul'da, şurada burada. 8. Bu sene mezun oldum. 5 yılın sadece çöp olduğunu alım sayısını görünce anladım. Herkese bol şans demiş. Bir önceki videomda zaten çoluk çocuk birazcık linç etti gibi oldu. Size boşuna tıbbı önermiyorum. Tıp olmazsa diş diyorum. Ya tıpçıları görüyorum da konuşuyorum arkadaşlar. Sıkıntı. Mesleğin hali bence daha da kötüye gidecek. 10. Siz kaçıncı kurada atandınız ve tercih listesini neyi baz alarak yaptınız? Direkt kadrosu fazla olan sona kalmış. Yanlış hatırlamıyorsam 4. kurada atandım. İlk üçünde ben doğma büyüme İstanbulluyum. İstanbul'da çalışıyordum. Ailem İstanbul'da. İlk üçte İstanbul'da yazdım. 4.'yü artık hani canıma tak etti. Dedim ki neresi olursa orayı yazmalıyım. Çok şükür oldu. Birinci tercihe yazdım arkadaşlar. 11. Sizce atama sayıları ne zamana kadar böyle olur? İlerisi için ne değişir? İlerisi için hem özel sektör hem devlet hem de DUS daha da zorlaşacak. Maalesef karamsarım. 12. Hocam maaş konusu büyük soru işareti. Kimse ortalama bir değer olarak bile sayı telaffuz etmiyor. 90 bin, 130 bin diyebiliriz. Şu an dolar 43, 42, 42, 43 falan herhalde. Cumhuriyet altını da internetten bakınca alış 32.000 TL. Ona göre söyleyeyim size. 90 bin, 130 bin. Ben son ay 99 bin küsür aldım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ondan önceki ayda 103 bin civarında bir şey aldım. Ama vergiye takılmış hali bunlar. Öyle düşünün. Ocak ayında vergi diliminiz sıfırlanıyor. Bir de üzerine zam geliyor. Daha yüksek maaşlar alıyorsunuz. Yani siz yeni atanan biriyseniz ilk alacağınız maaş benden daha fazla olur. Tabii ek teşviğe de bağlı da benim teşviğim de zaten çok yüksek değil arkadaşlar. 13. Hocam yeni mezunlar için detaylı bir başvuru nasıl yapılır şeklinde bilgi verme şansınız var mı? Arkadaşlar basit yani, siteler falan belli. Geliyorsunuz. 1, 2, 3 diye sıralıyorsunuz. Sadece ilk tercihinizin önemli. Bir de işte mezun diploma belgesini yüklüyorsunuz. Kesinleştiriyorsunuz. Bitiyor. Sonra zaman takip ediyorsunuz. Belli bir zaman var.
Başvurunuzun geçerli olup olmadığını bakacaksınız. 15. Tercih sıralamasını neye göre yapmalıyız? İlk tercihten atanıldığı doğru mu? Evet doğru arkadaşlar. Az önce anlattım. 16. İlk tercihte sonraki tercihler ölü tercih mi oluyor? Diğerlerine yerleşme ihtimali 0 gibi. Doğru. Sadece ilk tercihinizin önemi var diyebiliriz. 17. Maaşlar nedir hocam? Ortalama. Söyledim 90-130 diyorum. Ama yani 130'a falan çıkmak için yani çok çalışmak gerekiyor. İmkansızlığa yakın yani. Hani absürtleşiyor. Bezersiniz. Mesela bana 20.000 TL teklif 20-30 bin teklif TL daha fazla kazanayım diye ben sabah akşam hasta bakamam ya da yaptığım işin etikliğinden ödünç veremem. Ben şu an hala özel sektördeki gibi çalışıyorum yani. Yaptığım dolgu kusursuza yakın yapmaya çalışıyorum. Ya da bir estetik dolgumu kusursuza yapmaya çalışıyorum. 19. Ev uzaklığı kaynaklı şehir içi tayin isteme durumu nasıl oluyor acaba? Bir sene sonra arkadaşlar şehir içi tayinler açılıyor. Ama mesela bizim burada hiç açılmıyor gibi bir durum varmış. Yani şehir içi tayinle ilgili çok bir bilgim yok. Bir sene sonra açarsa eğer kadrolar geçiyorsunuz. 20. Cezaevi hekimliği hakkında bilginiz var mı hocam? Arkadaşlar DUS'a çalışmak için makul olduğu söyleniyor. İmkanların zayıf olduğu söyleniyor. Şeye bağlıymış. Bizim bağlı olduğumuz yere bağlı değil. Nereye bağlı onu unuttum. Telefon getirmek falan yasakmış. İşte mahkumları bakıyorsunuz öyle. Kimi mahkum, kimi yerde çok varmış işte mahkum, kimi yerde az sayıda hasta varmış, mahkum varmış. Öyle. Yani DUS çalışma bakımından mantıklı ama bir tık daha az alabiliyor olabilirler. Yani teşvikleri falan olmayabilir. Bir tık yani. O da çok fazla değil. Bizim aldığımız teşvik de 10.000 civarında diyeyim. 21. Gerçekten bir hastaya 10 dakika mı bakılır? Öylesine nasıl herhangi bir işlem yapılabilir ki? Güncel MRS sayısı ortalama 21 ve işte devam eden şeklinde. Bu ADSM'lerden ADSM'lere fark edebilir. Başhekimlerin oradaki yönetici kadrosunun oluşturduğu bir şey arkadaşlar. Benim mesela hasta sayım sınırsız. Ayaktan sınırsız hasta alıyorum yani. Günde 50 tane hasta gelirse o 50 tane hastayı da almak zorundayım ben. Ama o kadar zaten öyle bir yoğunluğum yok. Hani ortalama 20-25 hasta bakıyorum diyebilirim. MHRS süreleri evet 20 dakika arkadaşlar şu an güncel bildiğim kadarıyla. 22 kaçıncı kurada atanınız? 4. 23 nasıl atanılır? Kısmet. 24 Gümüşhane nasıl hocam? Güzel. 25 hocam toplum sağlığı merkezi ve ilçe sağlık müdürlüklerinde maaşlar ortalama olarak nasıl? Toplum sağlığı merkezlerinde bildiğim kadarıyla ek teşvik yok, yoğunlukları yok. Yani çok rahatlar TSM'dekiler. İlçe sağlık müdürlüklerinde onlar da herhalde evrak işi falan yapıyor. Yani arkadaşlar bizim 3 kalemden oluşuyor maaşlarımız.
Ana maaş, ek ödeme, teşvik. Bu ana maaş ve ek ödemeyi herkes alıyor diye biliyorum. Yani ortalama siz 90.000 TL herkes alıyor yani stabil. Her yerde aynı bu. Bu ek teşvik de fark ediyor işte birazcık. Mesela ben 10.000 lira alıyorum. ADSM'de katsayı daha fazladır. Daha fazla hasta vardır. Daha çok çalışıyordur. İşte protezli kanalda ne bileyim implant yapıyordur. Bu adam da maksimum 130 bin alır. Ben 100 alırım, 130 alır. Ha ben onun gibi çalışmak ister miyim? Kimisine göre kimisi ister. 30 bin liranın hesabını yapar. Ben istemem mesela. Ben şu an halimden memnunum. 26. İmplant yapmak isterim. Parantez içinde implant yapmak isterim. 26. ADSM ve devlet hastanesi çalışma koşullarını kıyaslayabilir misiniz? Arkadaşlar ADSM çok yoğun. ADSM'de hayat yok. <laughs> ADSM'de bıkarsınız. Yani ADSM'den kurtulmak için bu sefer başka uzmanlığa çalışmaya başlarsınız. ADSM benim için böyle. Bakın şahsi fikrim. Kimisi de mutludur. Kimi ADSM'lerde de güzeldir. Kimi ADSM'lerde belki hastaları sağlıyorlardır. Kimi ADSM'lerde ne bileyim puanları yüksektir, katsayıları yüksektir. Ama bu tamamen şahsi fikrim. Ben ilçe devletten memnunum şu an. Ha kimi ilçe devletler de yoğundur. ADSM gibi çalışıyordur. Kimi ilçe devletlerin ortalaması çok yüksektir. Ortalamadan teşvik aldığımız için en kötü ihtimalle biz adam direkt yüksek kazanıyordur. Mesela böyle şeyler de duydum. Ortalaması çok yüksek olan yerleri de duydum. 27. Yeni mezunum. Şansımız az ama nasıl tercih yapmalım? Herkes çok karamsar konuşuyor. Arkadaşlar kesin atanmak istiyorsanız metropollerden uzak durun. Güzel yerlerden uzak durun. Şimdi diğer yerleri kötü demiyorum. Ama metropol dediğimiz yahut işte Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de buralar çok yazılıyor yani doğal olarak. Buralarda yaşamak istiyor insanlar. Yani doğuya doğru şansınız artıyor bile diyebilirim hani. Her doğu için değil ama mesela bir yerde neredeydi? Şırnak'ta mı? Şırnak değil herhalde. Bir kontenjan açılmıştı. Yazan olmamış galiba bir defasında. Böyle bir şey sanırım hatırlıyorum. Absürt yerleri yazacaksınız yani eğer çok atanmak istiyorsanız ki bu da atanma şansınız gene net değil. Hani mesela ben buraya geldim. Belediye başkanının torunu burayı yazmış. Beni falan çağırdı, konuştuk. Kaçıncı atamanda atandım falan diye sordu. Yani buralar bile çok zor. Her yeri yazıyor çünkü insanlar. Ama bizim yapmaya çalıştığımız şey atama ihtimalimizi arttırmaya çalışmak. Atıyorum %5 mi bizim İstanbul'da? Ne %5'i? %2 mi? %3 mü? Biz bunu %10'a çıkartmaya çalışıyoruz. %10 mu? %20'ye çıkartmaya çalışıyoruz. Yani bir kontenjanlık yeri 5 tane kişi yazsın. %20 ihtimalle şey olsun diyoruz. Bu yani amacımız. Zaten kesin atabileceğimiz bir yer yok. <laughs> Anladınız mı? Bir kişi yere bir kişi yazmıyor yani.
29 kaçıncı tercihinize yerleştiniz acaba? Kaçıncı tercihinize 1 arkadaşlar. 30 tercih sıralaması ne kadar önemli? Neye göre sıralama yapmalıyız? Anlattım az önce. 31 hocam merhaba, yer değiştirmek için kaç sene çalışma zorunluluğu var? Eş nedeniyle ne kadar süre? Arkadaşlar 2 sene sonra iller arası atama hakkınıza sahip oluyor. Evli olmadığım için eşle ilgili bir konuşuyorlar gruplarda ama hiç dikkatimi çeken bir durum olmadı. Ama sizden yüksek rütbeli biriyle evlenirseniz o yüksek rütbeli biri sizin yanınıza çeker. Atıyorum doktorsanız doktor sizi çekiyor. Ya da uzman bir diş hekimi ise uzman bir diş hekimi sizi yanına çekiyor. Bu tarz şeyler var. 32 hocam bu kurada atandık diyelim. Ekim DUS'u da olumlu sonuçlanırsa süreç nasıl işliyor? Arkadaşlar ben burayı Kasım gibi başladım. Ekim DUS'una yetişiyorsunuz yani. Hani 2-3 aylık bir çalışma şeyiniz oluyor. Zaten çalışın yani. Çalışabildiğiniz kadar çalışın, cebinize para girsin. Yani burada 100.000 TL, devlette 100.000 TL maaş alıyorsun. Kimse sana oturduğun yerden 100.000 lira vermiyor. Atanırsan şükret. 2-3 ay para cebine para koyar, öyle gidersin, uzmanlığa başlarsın. 33 hocam atama tercihinizi nereye göre yaptınız? 34 atanabilmek için doğru tercihi nasıl yapmalıyız? 35 Telegram grupları ya da uygulamaları kullandınız mı? Kullandıysanız paylaşır mısınız? Arkadaşlar eskiden Telegram grubu vardı. İnsanlar böyle yazıyor işte şunu yazdım bunu yazdım ama tamamen boş. Hiç gerek yok böyle şeylere. Açacaksınız, bakacaksınız nereler açılmış. Eğer her türlü atanmak istiyorsunuz az önceki dediğim şeyi uygulayacaksınız. Ama öyle bir şeyiniz yoksa ben aileme, eşime, dostuma yakın olayım. Benim için bu tarz şeyler daha önemli. Beni mutlu edecek şeyler bunlar derseniz de gidin en yakın yere yazın yani. İstanbul'sa İstanbul yazın. Antalya'daysan Antalya, Eskişehir'deysen Eskişehir'e yaz. Aksi halde git atanabileceğini düşündüğün en ücra köşeleri yaz. Kullanmadım. Kullanmanıza tavsiye etmiyorum. Gereksiz. Son soru diyelim. Atama sonrası tayin nasıl yapılıyor? Kolay mı? Kürtün Devlet Hastanesi bir kişilik kontenjanı açmış. Bir de önerir misiniz? Nasıldı oraya hekimlik yapmak? Hiçbir şekilde sorumluluk alamam. Buraya gelin burada mutlu olursunuz vesaire diyemem. Böyle yerlerde sosyal olanaklar çok zayıf olduğu için istifa etmeyi dahi düşünebilirsiniz. Ama kişiden kişiye değişir. Ben mutluyum.
İlk geldiğimde çok fazla sistemi ilk geldiğimde oturtamadım. Bana bunları öğreten de olmadı. Çok yoğundum, aşırı yoğundum. Yani eve gittiğimde artık şey yapıyordum ya, istifa etmek istiyordum. Hatta düşündüm yani. Çünkü ben diyorum ki ben bu çalışma yoğunluğunda özelde çalışsam zaten herhangi bir özelde bulsam çok daha fazla kazanırım yani. Hani çok daha mutlu olurum. Ve mutsuzdum ilk geldiğimde. Sonradan sonradan sistemimi oturttum. Burada sistemimi kendim kurdum. Bir düzen kurdum. Hani başhekim diş hekimi olmadığı için sistemi siz kuruyorsunuz diyebilirim. Hani siz oluşturmaya çalışıyorsunuz bir tık. ADSM'lerden farklı olarak. ADSM'de de olsam muhtemelen yine istifa etmeyi düşünürdüm diye düşünüyorum. Hani eğer implant vesaire yapacak olmayacak olursam. Etikliğin dışına çıkarsam, çok fazla yorulursam, sağlığımı etkileyecek düzeyde çalışma şartlarına sahipsem evet istifa etmeyi düşünürdüm diye düşünüyorum. Sosyallik çok benim için önemli değil şu koşulda. Ara ara sosyalleşmek yetiyor. Yani ayda bir bir şey yapmak benim için yeterli mesela. Ya da bir arkadaşımın olması şu an için yeterli. Ama yalnızlığın dibine kadar hissedersiniz arkadaşlar. Bu tarz yerlerde eğer evlenme gibi bir düşünceniz varsa kolay kolay evlenemezsiniz. Onu söyleyeyim. Yani parametreler var. Bu ileride düşünceleriniz değişmeyeceği anlamına gelmiyor. Bu şekilde. Umarım tüm soruları cevaplayabilmişimdir. Uzun zaman oldu tabii ben de atanalı. Bir seneye yakın olacak. Eskisi gibi şey değilim yani. Antrenmanlı değilim bu konulara. Elimden geldiğince size cevaplamaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Canınızı sıkmayın. Tabii böyle demesi kolay ama özellerde de güzel yerlere gelebilirsiniz. Ya da uzmanlığa çalışabilirsiniz. Herkesin kaderi farklı oluyor. Evet, ne diyelim. Umarım faydalı olmuştur. Gönlünüzce olsun, hayırlısı olsun adınıza. Görüşmek üzere.